Değerli velilerimiz, Fethiye Gönül Güzelcan Anadolu Lisesi Rehberlik Servisi olarak bugün size akademik öz-yeterlik kavramını ve bu kavramın öğrencilerimizin eğitim hayatına etkisini anlatacağız. Akademik öz-yeterlilik, öğrencinin okulda başarılı olacağına dair kendi inancını ifade eder. Yüksek akademik öz-yeterliğe sahip öğrenciler, yeni şeyler öğrenebileceklerine inanırlar. Zorlukların üstesinden gelebileceklerine güvenirler. Bu inanç, akademik başarının güçlü bir göstergesidir. Peki, akademik öz-yeterlik neden bu kadar önemli? Öğrenciler başarılı olabileceklerine inandıklarında denemeye daha istekli olurlar. Daha çok çaba gösterirler ve zorluklara göğüs gererler. Ayrıca, kendileri için daha yüksek hedefler belirleme olasılıkları daha yüksektir. Düşük akademik öz-yeterliğe sahip öğrenciler ise yeteneklerinden şüphe edebilirler. Zorluklarla karşılaştıklarında kolayca pes edebilirler. Bu da düşük çaba ve düşük performans döngüsüne yol açabilir. Ebeveynler, çocuklarının akademik öz yeterliklerini şekillendirmede önemli bir rol oynar. Çocuklar, yetenekleri hakkındaki inançlarını küçük yaşlardan itibaren geliştirirler. Ebeveynlerinin başarılarına ve başarısızlıklarına nasıl tepki verdiğini gözlemlerler. Zeka ve yetenekleri hakkında aldıkları mesajları içselleştirirler. Çocuklarının potansiyeline inanan ebeveynler, çocuklarının akademik öz yeterliği ve nihayetinde başarıları üzerinde derin bir etkiye sahip olabilirler. Güveni beslemek, çabayı takdir etmek ve desteklemek. Ebeveynlerin yapabileceği en önemli şeylerden biri, çocuklarının çabasını takdir etmek ve desteklemektir. Övgü güçlü bir araçtır. Ancak gelişime açık bir zihniyeti destekleyecek şekilde övmek önemlidir. Sadece zekayı veya yeteneği övmek yerine, öğrenme sürecini övmeye odaklanın. Çocuğunuzun sıkı çalışmasını, azmini ve stratejilerini takdir edin. Çocuklar zorluklarla karşılaştıklarında, onları cesaretlendirmek ve desteklemek çok önemlidir. Başarısızlıkları, büyüme fırsatları olarak görmelerine yardımcı olun. Hatalarını analiz etmelerini, iyileştirme alanlarını belirlemelerini ve yeni stratejiler geliştirmelerini teşvik edin. Onları zorluklardan kurtarmaktan veya işleri onlar için yapmaktan kaçının. Bunun yerine, engellerin üstesinden bağımsız olarak gelmeyi öğrenirken, onlara rehberlik ve destek sağlayın. Unutmayın ki öğrenmek bir yolculuktur, varış noktası değil. Yol boyunca inişler ve çıkışlar olacaktır. Çocuğunuzun başarılarını ne kadar küçük görünürse görünsün, kutlayın. Başarılarıyla gurur duymalarını teşvik edin. Aynı zamanda, başarısızlıkların öğrenme sürecinin doğal bir parçası olduğunu anlamalarına yardımcı olun. Hatalarından ders çıkarmalarını ve dirençle ilerlemelerini teşvik edin.
Büyüme için bir sığınak yaratmak, destekleyici bir ortamın önemi. Çocuklar risk almaktan, hata yapmaktan ve deneyimlerinden öğrenmekten çekinmedikleri ortamlarda gelişirler. Öğrenmenin değerli olduğu ve kutlandığı bir ev ortamı yaratın. Açık iletişimi teşvik edin ve çocuğunuza akademik deneyimlerini hem olumlu hem de olumsuz paylaşabileceği güvenli bir alan sağlayın. Çocuğunuzun eğitimine aktif olarak katılın. Okul etkinliklerine katılın. Öğretmenleriyle iletişim kurun ve ilerlemeleri hakkında bilgi sahibi olun. Öğrenmelerine ilgi gösterin ve bilgi ve becerilerini sizinle paylaşmaları için fırsatlar yaratın. Çocuğunuzun akademik gelişimini destekleyen kaynaklara erişim sağlayın. Bu kaynaklar, kitaplar, eğitici oyunlar, teknoloji veya ders dışı etkinlikler olabilir. Sınıf dışında öğrenme sevgisini teşvik edin ve çocuğunuzun eğitimiyle gerçek dünya arasındaki bağlantıları görmesine yardımcı olun. Yolculuğu kutlamak, çaba, azim ve sebat. Akademik başarı önemlidir, ancak başarının tek ölçüsü değildir. Çocuğunuza çaba, azim ve sebatın önemini aşılayın. Bu özelliklerin zeka veya yetenek kadar önemli olduğunu anlamalarına yardımcı olun. Çocuğunuzu zorlukları benimsemeye ve zorluklara göğüs germeye teşvik edin. Başarısızlıkların büyüme fırsatları olduğunu ve en önemli şeyin asla pes etmemek olduğunu öğretin. Sıkı çalışma ve özveriyle yeteneklerinin geliştirilebileceğine inanan bir büyüme zihniyeti geliştirmelerine yardımcı olun. Bu özellikleri kendiniz örnek alın. Çocuğunuzun sizin zorlukları benimsediğinizi, çok çalıştığınızı ve zorluklara göğüs gerdiğinizi görmesine izin verin. Onlarla kendi öğrenme yolculuğunuz ve kendi hayatınızda çaba ve azmin önemi hakkında konuşun. Yol gösterici ışıklar, gerçekçi hedefler belirlemek ve bağımsızlığı desteklemek. Çocuğunuzun gerçekçi ve ulaşılabilir hedefler belirlemesine yardımcı olun. Küçük, yönetilebilir hedeflerle başlayın ve güvenleri arttıkça zorluğu kademeli olarak artırın. Daha büyük hedefleri daha küçük, daha yönetilebilir adımlara bölün. Bu, çocuğunuzun motive kalmasına ve ilerlemesini izlemesine yardımcı olacaktır. Bağımsızlığı ve problem çözme becerilerini teşvik edin. Çocuğunuza kendi başına karar verme ve problem çözme fırsatları verin. Rehberlik ve destek sağlayın. Ancak araya girip onlar için yapma dürtüsüne karşı koyun. Kendi çözümlerini bulmanın memnuniyetini yaşamalarına izin verin. Çocuğunuz bağımsızlığını geliştirirken, akademik öz yeterliğini de geliştirecektir. Kendi yeteneklerine güvenmeyi ve zorluklara güvenle yaklaşmayı öğrenecektir. Bu güven, akademik yolculukları boyunca ve sonrasında onlara iyi hizmet edecektir.